Öncelikle C V iki ve Tracker kütüphanelerini projemize dahil ediyoruz. Daha sonrasında proje dosyalarıyla aynı dosya yolunu kullanan trafik M P dört dosyasını görüntü değişkenimize atıyoruz. Görüntü arka planını kaldırmak için history ve threshold değerlerini görüntümüze en optimize olacak şekilde belirliyoruz. Kodun bu kısmında ise while döngüsü içerisinde okuduğumuz görüntüyü ana görüntü adlı değişken içerisine atıyoruz. Kameradan alınan trafik görüntüsünün bizim için önemli olan kısmını ana görüntüden kırparak görüntü kesitini elde ediyoruz. Daha sonrasında ise nesne tespit filtremizi görüntüden aldığımız kesit üzerine uyguluyoruz. Ve böylece maskelenmiş görüntüyü elde ediyoruz. Aynı renk ve aynı yoğunluğa sahip kesintisiz noktaları birleştirmek için maskelenmiş görüntümüz üzerine bir kontur işlemi gerçekleştiriyoruz. Kontur değeri boyunca for döngüsü içerisinde kontur alanı hesaplanarak alan değişkeni içerisine atılıyor. Buradaki alan değişkeni bir karşılaştırmaya tabi tutularak eğer üç yüzden büyükse kontur çerçeve noktaları belirleniyor. Şu anda kodumuz trafikteki hem otomobil hem de motosikletleri kontur değeri ile tespit etmektedir. Burada ise bir if yapısı daha kullanarak genişlik değeri otuz ikiden küçük ve yükseklik değeri elliden büyük görüntüleri tespit ediyoruz. Burada otuz ikiden küçük genişlik değerlerini alarak geniş görüntüler elimine edilecektir. Uzunluk olarak ise elliden büyük değerleri almamızın sebebi de otomobilin tavan ve kaput kısmının oluşturduğu görüntü bütünlüğü otomobilin ön camı ile ayrılmaktadır. Ve böylece araç görüntüsü elli değerinden küçük iki parça halinde görünecektir. Bu durumu da elimine etmek adına uzunluk değeri elliden büyük görüntüler alınır. Alınan görüntüler yukarıda tanımlamış olduğumuz motosikletler görüntüsüne atılır. Atama işlemi yapılırken burada kullanılan X ve Y görüntünün koordinatlarını, W ve H ise sırasıyla görüntünün genişlik ve uzunluğunu belirtmektedir. Kodun bu kısmında ise motosikletler dizisindeki görüntülerin takip işlemi gerçekleştirilmektedir. Burada X ve Y yani koordinatlar, W ve H yani genişlik ve uzunluk değerleri kullanılmıştır. Görüntülerin anlık yeri böylece bulunarak görüntüler takibe alınmıştır. Son olarak ise tüm görüntüler ekrana çıktı olarak verilmiştir. Burada kesite alınmış görüntü ana görüntümüzün belli bir kısmını göstermektedir. Maskelenmiş görüntü ise binary olarak çıktı aldığımız görüntüdür. Şimdi de uygulama tarafına geçelim.